Yollar taşlık kayalık, çıkarsın bizim köye. İnsanları güler yüzlü neşeli, misafirperverliği. Tatil istersen gel bizim köye. Yedisinden yetmişine, eşiğinden beşiğine, yapılır düğünleri davul zurna eşliğinde. Üç gün üç gece bir eğlence, horon istersen gel bizim köye. Yaşanmış aşklar mazide kalmış, ne güzellikler yaşamış. Nice insanı toprak almış. Fatiha okumak istersen gel bizim köye. Yapılır yirmi üç Nisan'ı, okunur şiirleri, oynanır halk oyunları, piyesleri, gelenekseli devam ettirir köyün çocukları. yirmi üç Nisan'da gel bizim köye. Beslenir bağısı koçu, yapılır kavurması döneri. Bir de yanına pilegün etimeyi, yemek istersen gel bizim köye. Sağılır inekleri, alınır kaymağı, içine de lazudun unu, yapılır kaymağın kuymağı. Tadına bakmak istersen gel bizim köye. Bahar gelir temizlenir tarlalar, toplanır ırgatlar, taşınır akbunlar. Ekilir kartul, kabak, şalgam, lazut, lebyesi, lahana, ekmek istersen gel bizim köye. Yaz gelince yeşillenir loncası, tarlakaşı, tarlası, orak tırpanla biçilir otları, doldururlar çatmaları, biçmek istersen gel bizim köye. Meşhurdur Arif anası, kadı fatosu, yağmur duası, toplanır genci, yaşlısı, çili çocuğu, tarlalarda kirezi, çileği, toplamak istersen gel bizim köye. Yetişince tutlar tökülür, kazanlara koyulur, altına da budak vurulur. Yapılır bekmezli her derde devadır, almak istersen gel bizim köye. Güz gelince erik, elma, armut, banta, üzümü, yapılır kızılcık şurubu. Yanına da kaymağın paklavası, yapmak istersen gel bizim köye. Toplanır lazudu, değirmanda yapılır kavudunu, kavurmanın yağıyla yap çorbanı. Kış sofralarında vazgeçilmeyen menü, bir kaşık tatmak istersen gel bizim köye. Cevizler dökülür, ambarlar doldurulur, kırılır, dövülür, hamur yapıp içine konur. Bir de fırın yakılır, ceviz kesesi yapılır, bir dilim yemek istersen gel bizim köye. Kış gelince yağar kar, yakılır sobalar, gidilir misafirliğe oturulur, geceliğe kartuluyla şağlam yeyilir, oturmak istersen gel bizim köye. Yağar kar, dolar çatılar, kapanır yollar. Eli kürek tutan yol açar, çatının karını döker. Köyün gençleri birbirine tuzak kurar, kızega biner. Koşta oynamak istersen gel bizim köye. Genci yaşlısı toplanır kahveye. Okey kağıt tavla oynanır. Sohbetin yanına bir de demli çay gelir. Sohbet etmek istersen gel bizim köye. Dört mevsim ile hayat verir insana. Buz gibi suyu, tertemiz havası, rengarenk açan çiçekleri, cıvıldayan kuşları. Yaşamak istersen gel bizim köye.